Biz ciddi bir tarım politikamız var. Sizin tarım politikanız günübirlik. Yani bugün ne bitti? Buğday bitti. Bize buğday gönder. Türkiye buğday ithalatçısı bir ülke oldu.
CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, tıbbi ve aromatik bitki çeşitliliğinin korunmasında, bunların üretiminde ve pazarlanmasında karşılaşılan sorunlar ile alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonu raporu üzerine CHP grubu adına bir konuşma yaptı.
Güzel bir komisyon oldu. 26. dönemde başladık biz bu çalışmalara. 27. dönemde neredeyse 2 yıl geçti. Büyük bir emek var. Çok toplandık. Birçok geziler yapıldı. Öncelikle teşekkür ediyorum. Aynı heyecanı, aynı atraksiyonu inşallah kanun teklifi haline gelir. O zaman da kanunlaşır. Güzel bir şekilde yaparız. Ama sizden umutlu değilim. Çünkü siz bunu zor kanunlaştırırsınız. Neden? Türkiye'nin birçok sorununu çözecek. Siz sorun çözmüyorsunuz. Yeni sorunlar yaratıyorsunuz.
Konuşmasında kurulan komisyonun Türkiye için çok yararlı bir çalışma yaptığını belirten Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, CHP olarak iktidara hazır olduklarını söyleyerek CHP'nin yerel yönetimleri aracılığıyla çok daha önce bu konuda çalıştığını söyledi.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak zaten bunları çok iyi bildiğimiz için iktidarımızda da hazırlıklıyız. Daha 2017 yılında Genel Başkanımızı Silivri'ye götürmüştük. Orada bizim tıbbi aromatik bitkiler tarlamız var. Belediye bizdeydi. Şimdi belediyeyi orada kaybettik ama tekrar nasılsa bir dahaki seçimlerde alacağız. Biz çok hazırlıklıyız. Neden? Dünyada 115 milyar dolarlık bir pazar var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu pazardan aldığı pay az önce Servet abi söyledi, 600 milyon dolar. Yani almamız gereken pazarın çok çok azı. Hedef de 2,5 milyar dolar. Anadolu bir gen bankası, 12 bin tane bitki çeşitliliği var. 3600 tanesi endemik. Yani bizde her şey var ama sizde politika yok. Yönetemiyorsunuz. Bunları üretmeye başlarsak desteklemesi bile yok şu anda. Normal ürünlerin desteklemesi yok. Tıbbi aromatik bitkilerin desteklemesi nasıl olacak?
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
Bakın biz bu çalışmada zaten çok önemli olduğunu söylemiştik. Neden? Aile iş gücünü kullanarak üretim yapıyorsunuz. Küçük arazilerde, yani 1 dekar, 2 dekarlık bir arazide ciddi bir gelir var. Buğday tarımı yapıyorsunuz. Dekardan bugünkü koşullarda 250-300 lira para kazanırsınız. Ama 1 dekar lavanta tarımı yaparsanız 3500 lira para kazanırsınız. Yani 10 katı, ama onu sanayi ürünü haline getirmeniz lazım. Kozmetik sektörüyle, kimya sektörüyle, ilaç sektörüyle işbirliği içerisine girmeniz lazım. Bu komisyonda biz bunları söyledik. İleride kanunlaşırsa da söyleyeceğiz. Ama üniversite sanayi işbirliği olmazsa olmaz. Yani bu coğrafyada her şeyimiz var ama sizde politik olmadığı için bunu gerçekleştirmeniz zor. Biz gerçekleştiririz. Biz ciddi bir tarım politikamız var. Sizin tarım politikanız günübirlik. Yani bugün ne bitti? Buğday bitti. Bize buğday gönder. Türkiye buğday ithalatçısı bir ülke oldu. Yağ ithalatçısı bir ülke oldu. Pirinç ithalatçısı, soya, mısır, her şeyi ithal ediyoruz. Çiftçimiz ciddi anlamda borçlu. Türkiye her şeyi ithal ediyor ve ithal etmeye devam ediyor. Ödediğimiz döviz gün geçtikçe artıyor. Köyler boşalıyor.